on üç Haziran Pazartesi günü Bomonti Mıhitaryan İlk ve Ortaokul mezuniyet töreni gerçekleşti. Başepiskopos Levon Zekiyan dereceye giren mezunların diplomalarını verdi.
Ermeni Katolik Cemaati Ruhani Reisi ve Başepiskopos Levon Zekiyan, on üç Haziran Pazartesi günü Bomonti Mıhitaryan İlk ve Ortaokulu mezuniyet törenine katıldı. Okul müdürü Karekin Barsamyan'ın ev sahipliğinde gerçekleşen mezuniyet törenine Başepiskopos'la birlikte Samatya Anarathuğutyun Kilisesi Başrahibi Abraham Fırat, Başdiyakon Hagop Minasyan, Taksim Surp Hovhan Kilisesi Vakıf Yöneticisi Serope Çubukeryan'la Bomonti Mıhitaryan İlk ve Ortaokulu yöneticileri, vakıf yöneticileri ve aileler katıldı. Bu yıl okulda dereceye giren mezunların diplomalarını bizzat veren Başepiskopos Levon Zekiyan yaptığı konuşmada, gençlere çalışkan olmaları ve manevi değerlerden uzaklaşmamaları gerektiğini hatırlatan bir konuşma yaptı. Diploma töreninden sonra okul yönetiminin misafirliğinde ikramlar ve kutlamalar gerçekleşti. Genç mezunlar diploma almalarının heyecanının yanında arkadaşlarıyla birlikte bu veda gününü çeşitli dans, gösteri ve eğlencelerle tamamladı.